Bu ne lan? Dur kızım dur. Vay kuzum vay. Korkma. Az kaldık. Vay kuzum vay. Bildim ki hemen. Bismillah. Gel. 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 Boynunda bir şey var ama. Bir gariplik var. Bismillah. Gel. Arkadaş olalım mı seninle? Bir gariplik var arkadaşlar. Boynunda tasma yok gibi ama demir var. Görebiliyor musunuz? Dur. Ben de oturayım şuraya da. Yoruluyorum. Kurban olurum size yaradana, yoruluyorum. Bak gördünüz mü? Bir şey sallanıyor boynunda. Gel. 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 İşte. Bakın boynunda altında bir şey var. <laughs> Size bir şey söyleyeyim mi? Bunlar Allah gönderiyor. Bakın boynunda tasma yok. Anladığım kadarıyla. Yok. Gel. Bismillah. Gel. İnsanın bile karşıdan karşıya geçemeyeceği. Gel. Bakın boynunda tasma yok. Ama oraya sanki bir şey kilitlenmiş gibi böyle hani tutmuş gibi. Bakacağız arkadaşlar.
Gördünüz mü? Sanki sütü var gibi. Gel. Gel. Şu boynundakini bir alalım, gel. Allah korusun, o sana zarar verir. Gel. Korkma, korkma. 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 Korkma, sana zarar vermeyeceğim. Korkma. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne lan? Abo! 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 Korkma, korkma. Korkma. Oraya tutturmuşlar etin içine. Abo! Hepsini gördüm de bunu görmediydim böyle bir şey. Anne. Abo. Abo. Tüylerim diken diken oldu. Allah gönderiyor arkadaşlar. Allah, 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 Allah gönderiyor arkadaşlar. Allah. Allah gönderiyor arkadaşlar. Allah. Kaç tane araba geçti gördünüz mü? Ha? Kaç tane araba geçti? Bu burada çaresiz bekliyor. Allah'ım sen yardım et. Allah'ım sen yardım et. Gel. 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 Vay onun bunun. Estağfurullah, Allah'ım sen affetsin bizi. Sen bizi affet. Bunlara yardım ediyor. Sevap işleyelim diye. Bunlara atana sövüyor.